Abdullah Kaşkari Hazretleri ve Ubeydullah Kaşkari Hazretleri Türbesi, İstanbul Eyüp Sultan'daki Pierre Loti Tepesi'nde yer alan Kaşkari Tekkesi'nde yer almaktadır. İlim ve feyz yayan evliyalardan olan Abdullah Kaşkari Hazretleri, yıllarca dergahta talebe yetiştirip insanlara doğru yolu göstermeye çalıştı. Vefat edince de yerine oğlu Ubeydullah Efendi geçerek 10 sene müddette hizmet etti. Aslen Türkistan kökenli olan Abdullah Kaşkari Hazretleri, Risale-i Hakkiye isimli kendisinden de kısaca bahsettiği eserinde 45 yıl boyunca yaptığı ve hala da devam eden hakikat yolculuğundan bahsediyor. İstanbul'a gelmeden önceki yaşamı hakkında net bilgilere sahip olmadığımız ve yine bu eserinden edindiğimiz bilgilere göre İstanbul'a gelene kadar Kudüs, Mekke, Medine gibi diyarları ziyaret etti ve eğitimler verdi. Buralarda çeşitli sürelerde kaldı ve sonrasında İstanbul'a geldi. İstanbul'a gelmesiyle birlikte 1740'lı yıllarda yine Türkistan kökenli zatların olduğu ve Eyüp semtinde kurulmuş Kalenderhane Tekkesi'nin şeyhi oldu. 3 yıl süreyle buradaki görevini yerine getiren Abdullah Kaşkari Hazretleri, daha sonraları kendi ismiyle anacağımız ve Murteza Efendi'nin yaptırdığı Murteza Efendi Tekkesi'ne geçti. Murteza Efendi'nin tekkenin kurucusu olmasına rağmen ilk şeyhliğini Abdullah Kaşkari Hazretleri yaptı ve ilerleyen tarihlerde vefat eden Murteza Efendi tekkenin giriş kısmına defnedilmiştir. Abdullah Kaşkari 45 yılın verdiği tecrübe ve yapıcı, düzenleyici kişiliğinin etkisiyle olsa gerek, tekkeyi birçok alanda insanlara faydalı olacak şekilde bir merkez haline getirdi ve ilim irşat faaliyetlerine burada devam etti.
Tekke, özellikle Orta Asya kültürünün tasavvufi yollar ile İstanbul'da temsilini sağlaması ile birlikte aynı zamanda Abdullah Kaşgari'nin kendisinin de Türkistan kökenli olması sebebiyle Orta Asya'dan hac yapmak için gelenlerin kutsal beldelere gitmeden önce mutlaka ziyaret ettikleri uğrak mekanı oldu. Tekkeyi bu şekilde ziyaret edenler arasında büyük imam ve asker Şeyh Şamil'in de olduğu çeşitli kaynaklarda geçmekle birlikte İstanbul'a geldiğinde bu tekkeyi ziyaret ettiği, birkaç gece burada kaldığı ve Eyüp Sultan Türbesi'ne giderek burada dua ettiği bilinmektedir.
Tekke ayrıca o dönem itibariyle dış devletlerde elçilik düzenlemelerinin yeni yapıldığı Osmanlı Devleti'nin başta Buhara olmak üzere Orta Asya'da görevlendirilecek elçilerini buradaki kendini yetiştirmiş şeyhlerden seçtiği önemli bir yer oldu. Çeşitli kaynaklarda Abdullah Nidai mahlası ile de karşımıza çıkan ve manevi bir nüfus sahibi olarak görülen Abdullah Nidai Hazretleri şiir, edebiyat gibi çeşitli sanatları kullanarak eğitimlerini devam ettirdiği biliniyor. Ayrıca kendisinin Fars edebiyatı ile ilgilendiğini, eserinde Mevlana'da da alıntılar olduğunu bilmekteyiz. Abdullah Nidai Hazretleri'nin vefatından sonra yerine tekkenin ikinci şeyhi olarak oğlu Ubeydullah Kaşkari Hazretleri geçti. 10 yıl süren şeyhlik vazifesini devam ettiren Ubeydullah Kaşkari Hazretleri 45 yaşında vefat etti. Kabri tekke bahçesindeki babasının yanında yer almaktadır. Allah mekanlarını cennet eylesin.